Medyanın varlık amaçlarından bir tanesi de kar elde etmektir. Evet, haber yayımı vardır. Gerçek doğru. Farkındalık vardır, doğru. Ve belki birkaç tane daha şey sayılabilir. Bunların içinde ne yazık ki maddi kaygılar ön plana geçtikten sonra, yani haber değeri olan şeylerin ne olursa olsun duyulması fikrinden, güdüsünden değişip, motivasyonundan değişip sadece para kazanmaya dönüşürse, ki ekonomik şartları dünyada düşündüğümüz zaman iyiye gitmediği için artık çoğunluk kimi zaman da etik olmayan yollarla sadece para kazanmayı hedeflerine koyduğu için zaten bu soru aslında otomatik olarak kendini cevaplıyor. Yani acaba paylaşılan içerik doğru mu ki? Anlatılan şey doğru mu ki medya kendini güncellemeli? Zaten medyanın şu an paylaştığı şeylerin içeriğini bu noktada denetleyen bir kurum var mı? Yok. Kişilere nasıl arz edeceğini bilen birileri var mı? Yok. Örneğin bir delikanlı intihar ediyor. Bununla alakalı sosyal medyada kişinin intihar videoları yayınlanıyor. Sizce bu ne kadar mantıklı? Görselleri paylaşılıyor. Yani evet doğru, biz farkındalık yaratıyoruz adı altında bir kişinin son dakikalarını paylaşmak, izleyen diğer kişilerin psikolojik durumlarını, sosyopsikolojik durumlarını etkilemeyecek mi? Bunu düşünmeden yapılan işler biraz daha böyle rating almak, kendi bilinirliklerini arttırmak ve belki daha sonra o artan tıklama sayılarından dolayı bir reklam kampanyası başlatmaya dönüşmüyor mu? Biz de bunun farkında değil miyiz? Bunları sorgulamak lazım. Değişim bence insanların dediğim gibi kendi içinden başlıyor. Bu bana yönlendirildiğinde, bana geldiyse örneğin A, B, C platformu bir şey paylaştı ve ben bunun doğru olduğunu biliyorum ama paylaşım şekli yanlışsa ben o sayfayı da engellemeliyim. Altına yorum da yapmalıyım önce. Bunun doğru olmadığını ve gelecek haberleri engellediğimi bildirerek ve bunun farkındalığını yaratmalıyım. Her şey doğru olsa bile her şey zamanı, pozisyonu ve şekli eğer yanlışsa, üslubu dediğimiz o oluş hali yanlışsa doğruluğun hiçbir önemi yok. Özellikle topluma anlatıyorsak. Birebir de belki biraz daha görecelidir bu. Ama topluma bir şeyleri sunuyorsak en üstünden en altına bütün o işi görecek, o şeye maruz kalacak kişileri, bireyleri düşünerek hareket etmesi gerekiyor medyanın.